Lev Tolstoy. Kralın Hastalığı. Eski zamanlarda bir ülkenin kralı bir gün çok hastalanmış. Hasta kral vezirlerini, askerlerini, devletin bilginlerini toplamış ve onlara "Kim benim hastalığıma çare bulursa devletin yarısını ona vereceğim" demiş. Devletin bütün bilginleri toplanıp kralı nasıl iyileştireceğiz diye düşünmüşler. Bir bilgin hariç kimse hastalığa çare bulamamış. Bu bilgin kralın iyileşmesi için mutlu bir adam bulup onun gömleğini krala giydirmek gerektiğini söylemiş. Kral mutlu bir adam bulmaları için bütün elçilerini görevlendirmiş. Elçiler ülkeyi alt üst etmişler. Ama böyle bir adam bulamamışlar. Buldukları adamlardan kimi zengin ama hasta olduğu için, kimi de sağlıklı ama fakir olduğu için mutsuzmuş. Bir gün kralın oğlu bir evin önünden geçerken birini, "Çok şükür çalıştım, karnımı doyurdum, şimdi de yatacağım. Bana başka ne lazım ki bu hayatta" derken duymuş. Bu duyduklarına çok sevinmiş. Hemen hizmetçilerine bu adamın gömleğini almalarını emretmiş. Adam ne kadar para isterse verin diye de tembih etmiş. Hizmetçiler adamdan gömleğini almak için gelmişler. Ama o mutlu adam o kadar fakirmiş ki bir gömleği bile yokmuş.